Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada trene binmek. Rüyasında trene bindiğini gören kişi için hayırlı gelişmeler yakında gerçekleşecektir. Rüya sahibi sürekli sürprizlerle ve müjde dolu durumlarla karşılaşacaktır. Ayrıca bu süreçte borçlardan ve hastalıklardan da teker teker kurtulmak mümkün olacak ve kişinin duaları kabul edilecektir. Dolayısıyla hedeflere ulaşıldığı bir sürece girilmesiyle beraber rüya sahibi kendisini daha huzurlu ve mutlu hissedecektir. Bunun getirdiği olumlu ruh hali ve özgüven kişinin çevresine de yansıyacak ve geçmişe kıyasla daha iyi şartlarda ve pozitif duygularla yaşamak mümkün olacaktır. Eğer kişi rüyasında bindiği trenden indiğini görüyorsa, yakın gelecekte meslek sahibi olacaktır. Uzun süredir beklenen bu işe kavuşulması ile birlikte işler yavaş yavaş yoluna girecektir.